Nuray.
Mısır'dasın.
Nedense hep seninle böyle bir uzun uzun böyle tatiller yapıyoruz.
<chuckles>
sekiz gün, yedi gün, dokuz gün.
Hep de, eee, yani baştan başa turlarda denk geldi.
Evet, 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 evet.
Şimdi önümüzde Küba var. Peki bu geride bıraktığımız Mısır turuyla ilgili yorumlarını alabilir miyim? Senin için nasıldı? Kısaca bir özet geçebilir misin?
Ya şimdi özet geçelim de benim hayalim hep Mısır'a gelmekti zaten. Belki ben çocukluktan beri her zaman hep ilk ne zaman bir yurt dışı tatili planlasak Mısır, Mısır ama ilk defa seninle Fas'ta tanıştık zaten. Fas'a gittikten sonra oradaki sekiz dokuz gün çok yorucu bir tur olduğuna rağmen dedim ki ben ilk listeye Mısır'ı koyuyorum. Çünkü deneyimledim, seni tanıdım, yer, gezdirdiğin yerleri yani, e, en azından nereye kiminle gideceğimi biliyordum. Sonra Mısır tatilini alınca sanki hayallerim gerçek oldu. Yani diyeyim ki sana yaklaşık otuz senelik bir hayal yani bu.
Wow.
Farklı bir şeydi Mısır'a gelmek. Ben Mısır'a gelmeden evvel zaten hazırdım. Yani Mısır beni çekiyordu. Gel diyordu bana. Piramitler vesaire, Kahire Müzesi. Bunun hakkında bir sürü belgeseller okudum, çalıştım. Zaten genel anlamda Mısır'a hakimdim. Hani bazı kişiler hakim olamayabilir ama sanki ben Mısır'a geldikten sonra bütün parçalar, puzzle birleşti.
Peki bu çok güzel. Eğer sen bu kadar hâkimken o zaman sana soralım. Anlatımlarımız yeterli miydi? Seni memnun etti mi?
Anlatımlar evet yeterliydi. E ben İngilizce bilmediğim için, çok fazla İngilizce bilmediğim için, e, e, rehberler gayet iyiydi.
Sorularına cevap verebildim mi ben senin?
Kahire'de özellikle o kulaklıklar falan ben çok mutlu oldum. Direkt kulaklıklardan dinlememiz bir rehberi bana çok profesyonel geldi. E, orada öyleymiş demek ki, ben o kadar bilmiyordum. Ama, e, Kahire'ye geldiğimizde de şansımıza Kahire Müzesi açılıyordu. Tutankamon'un şeylerini, e, isterken hiçbirini göremedim. En çok ona üzüldüm. Öbür Kahire Müzesi'ne evet çağırıyor.
Bir daha çağırıyor seni. Kahire seni tekrar çağırıyor demek ki.
Bir onların replikalarını görmüştüm ama onlarla kaldım.
<chuckles> Diğer müzeye de geleceksin o zaman. Evet.
Ama diğerleri zaten beni büyüledi. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Kahire, piramitlerde kala kaldım. Piramitler, piramitler. Başka hiçbir şey demiyorum. O çok bambaşka bir şeydi. Daha sonrasında gezdiğim her yerden, Şarm'dan, Kahire'den, Luksor'dan, Asvan, Nubian köyünü asla unutmayacağım. Sen bizi iyi ki oraya götür... O nereye götürdü bizi Nuray ya?
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi.
Rengârenk.
Ya çok güzeldi. İnanın bir gidin. Yani bunu tadın ya. Mısır'a gidin ya.